Sayın Başkanım.
Sevgili komşularım.
Şişli'nin adayı Muammer Keskin. Şişli'nin
İzninizle birkaç kişiyi buraya alacağım. Kağıthane ve Eyüp İlçe Başkanımız, sevgili Burhan Şenatalar'la Aykut Erdoğdu'yu da buraya almak istiyorum. Eğer sonra size... Hoş geldiniz. Doğancığım hoş geldin. Bir aileden bir kişi daha var. Damadım, onu göremedim. Kızım bugün çalışıyor, gelemedi. Eğer Barancığım neredesin, seni de böyle alalım.
Torunu al, torunu.
Sevgili komşularım, yoldaşlarım, kardeşlerim, Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok kıymetli üyeleri, sizinle birlikte olmaktan çok mutluyum. Ancak birkaç yoldaşımı daha hatırlatmak istiyorum. 4,5 yılda, 5. yılımıza girdiğimizde yol yürüdüğüm, özellikle yoldaşlık yaptıkları için meclis üyelerime, mahallelerimizin temel direği olan muhtarlarımıza, çünkü demokrasinin beşiği ta Osmanlı'dan bu tarafa muhtarlık seçimleridir. Hele hele onların hiçbiri hiçbir siyasi partiye bağlı olmadan kendi mahallelerinde kanaat önderliği yaparak mahallenin önemli kişileridir. Bu arada sivil toplumumuzun değerli, kıymetli temsilcileri, kent konseyimiz başta olmak üzere tüm sivil toplum örgütleri, meslek odalarımızın kıymetli temsilcileri ve değerli basın mensupları, bir kez daha hepinize hoş geldiniz diyorum. Bizi yalnız bırakmadığınız için al onu canım, al, al. Sevgili komşularım, değerli dostlarım, tabii yağmura çok ihtiyacımız var. Bereket bizim aslında İstanbul'da beraber yol arkadaşlığı yaptığım Ekrem İmamoğlu İstanbul'a o kadar çok hizmet verdi ki, ama tabii bu doğal sıkıntılardan dolayı maalesef yeterli düzeyde İstanbul yağmur almıyor. Yani İstanbul'u bir ranta boğdu bugünkü hükümet, bugünkü yaklaşım ve böylelikle arada yağmur yağınca da bizler çok seviniyoruz. Biraz ıslanacaksınız, onun için kusura bakmayın. Çok teşekkür ederim.
Sevgili gençler, sevgili komşularım, yola çıktığımızda bir mottomuz vardı. 2019'da dedik ki başka bir yerel yönetim mümkün dedik ve bugün Şişli'de övünerek söylüyorum ki ranta olmuş bu ilçede bütün toplumların, toplum kesitlerinin tamamını kucaklayan halkçı, demokratik ve toplumcu bir belediyeciliğin öncülüğünü yaptık. Bunu niye söylüyorum? Hepiniz biliyorsunuz, önceliğimiz katılımdır. Katılımın olmadığı yerde ne konuşursak konuşalım hiçbirinin önemi yoktur. Onun için katılımla birlikte şeffaflığı çok önemsiyoruz. Halkçılığı, eşitliği, adaletle herkese hizmet götürmeyi, eşit bir hizmet götürmeyi önceliğimizdir. Dayanışmayı, gelişimi, ilerlemeyi, liyakatı her zaman her projemize yansıttık. Sadece bir projemiz değil, tüm projelerimizde bu söylediğim ve hepimizi ilgilendiren, toplumun bütün kesimlerini ilgilendiren ve 5 yıldır da buna çaba sarf eden bir arkadaşınızım. Evet, biliyorum ciddi bir ekonomik kriz var, barınma krizi var, yüksek enflasyon var, ateş pahası fiyatlar var, afetler ve riskler, hak ihlalleri, kaynaklanan talan düzeni maalesef özgürlük alanlarımızı müdahale edenler, hatta hayatı hepimiz için gitgide zorlaştıran bir dönemden geçiyoruz. Bu ağır koşullar altında yerel yönetimlerin işi yalnızca temel belediyecilik hizmetlerini yapmaktan ibaret değildir. Öyle olursa gerçekten toplumumuzun bugün yoksulluğun derinleştiği bu dönemde toplumun ihtiyaç sahiplerine bunu elimizi uzatamazsak diğerleri teferruattır. Onlar zaten bizim görevimiz, asli görevimiz. O yüzden sizlerden ricam bu süreçte biraz da bu koşulları düşünerek değerlendirme yapmanızı rica ediyorum. Bizler sosyal adalet, eşitlik ve refah içinde roller üstlenmeliyiz. Sadece yoksulluğu konuşmamalıyız. Yoksulluğu nasıl gidereceğimizi de konuşmak zorundayız. Şişli'de bu rolümüzün farkındayız. Ve bütün projelerimizi de bu role uygun yapmaya gayret ediyoruz. Şişli'de yaşayan herkesin daha iyi bir yaşam kalitesine sahip olması için de gerçekten önemli mücadeleleri hem muhtarlarımla hem meclis üyelerimle hem toplumun diğer kesimleriyle burada en önemli kent açısından da baktığımızda bütün sivil inisiyatifleri toplayan kent merkezinde önemli pozisyonlar almış kent konseyimiz için de bir kez daha bizimle oldukları için onlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Sevgili
Örgütün adayı Muammer Keskin.
Sevgili komşularım, bizimkisi bir hak mücadelesidir. Yola çıkarken bunu söylemiştim size. Şişli'yi talan edenlere Şişli'yi biz de dar edeceğiz. Bunu bilsin herkes. Bu mücadele bilmenizi isterim ki her komşumuzun hakkı arama mücadelesidir. Her komşumuzun sesi olma mücadelesidir. Şişli'nin hakkı olanları alma mücadelesidir. Sevgili dostlarım, bizim mücadelemiz rantçılara, talancılara, Şişli'nin mallarını peşkeş çekenlere karşıdır. Adaletsizliğe, ayrımcılığa, yoksulluğa, açlığa karşı bir mücadeledir. Bizim mücadelemiz kadınlar için, gençler için, çocuklar için, yaşlılar için, engelliler için, yoksun bırakılanlar içindir. Bizim mücadelemiz
Muammer Keskin. Şişli'nin onuru Muammer Keskin.
Bizim mücadelemiz pastanenin önünden çocuğuyla geçmeye cesaret edemeyen bir annenin mücadelesidir. Bizim mücadelemiz mülakatta haksızlıkta elenenler içindir. Sokak ortasında şiddete uğrayan, can verenler içindir. Bizim mücadelemiz tek bir çocuk bile yatağa aç girmeyecek kadar girmemesi için çaba sarf edenlerin mücadelesidir. Tek bir kadın bile şiddet görmeyene kadar, tüm gençlerimizin hayallerine kavuşuncaya kadar da devam edecektir. O yüzden bu mücadele bitmeyecek, bu haksızlıklar giderinceye kadar. Bizler sadece bir belediye başkanı değiliz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul'daki iktidarı işte bu nedenle zorlamaya çalışıyorlar. Ama emin olun ki 31 Mart'ta Ekrem İmamoğlu'yla birlikte bu mücadeleyi doruğa çıkaracağız. Sevgili komşularım, çok teşekkür ediyorum. Sevgili komşularım, Şişli'de tek bir çürük bina kalmayana kadar, tek bir komşumuzun barınma sorunu yaşamayacak kadar, Şişli'nin gasp edilen mallarını geri alana kadar bizim mücadelemiz bitmeyecek. Yaşamın her alanında Ayrımcılığa son verene kadar, hakkımız olan refaha ulaşıncaya kadar, yarınlara güvenle bakıncaya kadar bizim mücadelemiz bitmeyecek. Sevgili, sevgili yol arkadaşlarım, sevgili Şişlili komşularım, bizi Şişli'nin dışında gelip destek olan Kağıthane, Eyüp İlçe Başkan nezdinde tüm çevre ilçelerdeki komşularım. Bu mücadele hep birlikte olduğumuzda daha da anlam kazanacak. El ele, kol kola girdik, omuz omuza verdik. Bundan sonra da daha güçlü biçimde devam etmeye var mısınız? Bu haklı mücadelede birlikte çalışmaya, daha çok çalışmaya var mısınız? Ben de varım. Baba ocağımızdan, evimizden, Cumhuriyet Halk Partimizden Şişli Belediye Başkanlık adaylığına ikinci kez başvurmak ve yeniden seçilmek için adayım. Bunun altını çizerek söylüyorum. Beni bilen arkadaşlarım biliyor. Uzun dönem hiçbir görevi yapmamak gerekir. Çünkü bir kast oluşuyor. Benim için de bu dönem ikinci dönem olacak. Emin olun ki üçüncü dönem için bir isteğim yok. Ama iki dönemde başarılı hikayeler yazarak Şişli'nin tarihinde herkesi kucaklayan bir belediye başkanı olarak aranızdan sizinle beraber yürümek istiyorum. Söylediğim gibi, çok teşekkür ederim. Gençler çok teşekkür ederim. Söylediğim gibi Şişli'yi almamız yetmez. Ben örneğin Şişli Belediye Başkanı olarak Şişli İlçe Başkanımla beraber Kağıthane ve Eyüp'ten de sorumluyuz. Emin olun ki bu dönem ikisini de alacağız. Şişli yetmez diyorum. Şişli kendi çevresine ışık tutarsa benim belediye başkanlığımın bir anlamı vardır. Yoksa sadece Şişli almak kolay. Ama biz Şişli dışında Ekrem İmamoğlu'yla birlikte İstanbul'u sadece almayacağız. Mecliste de çoğunluğu alarak yeniden İstanbul'da iktidar olacağız. Evet, bu nedenle yeniden Şişli'den belediye başkanı adaylığına başvuruyorum. Sadece bir yerel seçimde başarı için değil, iktidar mücadelemizde, iktidar yolculuğumuzda Şişli'yi lokomotif ilçelerden biri yapmak için buradayım. Buna hazır mısınız?
Hazır mısınız? Çok teşekkür ediyorum. Evet, hazırız. Hem de çok hazırız. Gördüğünüz gibi örgüt liderlerimiz burada. Benim hayatımda çok önemli rolü olan sevgili Burhan Şenatalar, bir parti meclis üyemiz, MYK üyeliğimizi yapmış. Yine Aykut Erdoğdu, o da bu ilçede gerçekten geçen seçimde yapmış olduğumuz mücadelede önemli katkı sunan daha çok arkadaşım var da bugün onları burada ağırlıyoruz. Bu arada oğlum, damadım, eşim ve kızımla torunumun da size sevgi ve selamlarını iletiyorum. Evet sevgili komşularım, onun için bizimki bir hak mücadelesidir. Hakkı teslim etme mücadelesidir. Ve inanın ki Sosyal Destek Müdürlüğümüze müracaat eden hiç kimseyi ayırmayız. Hak temelli mücadeleyle bize telefon açan herhangi bir komşumuzun o gün o saatte yanındayız. O yüzden Şişli'yi bilmezler. Şişli'yi sadece büyük Nişantaşı ve onun çevresi gibi düşünenler de buradan bir selam gönderiyorum. Şişli gerçekten yoksulluğu en derin yaşayan ilçelerden biridir. Bizim görevimiz de bu yoksulluğu azaltmak. Yoksa yoksula el uzatıyoruz demek övünecek biri değilim. Ben sosyal demokrat biriyim. Ben demokrat biriyim. İnsanlara emin olun ki balık tutmayı öğretmek lazım. Yoksa sadece balık vermek yeterli değil. Sevgili komşularım, sözlerimi şöyle bitirmek istiyorum. Bu mücadelede varlığınız, desteğiniz, bana sorumluluklar verdiğiniz kadar büyük bir mutluluk ve güç de veriyor. Sağ olun, var olun, iyi ki varsınız. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sizlerle yollarım kesiştiği için uzun yıllardır Şişli'de yaşayan bir arkadaşınız, dostunuz, abiniz, büyüğünüz, sevgilerimi sunuyorum hepinize. İyi ki varsınız. Beraber yol yürüyeceğiz. Şişli'de, İstanbul'da ve Türkiye'de yeniden demokrasiyi inşa edinceye kadar sizlerle beraber aydınlık günlerde görüşmek dileğiyle vermiş olduğunuz katkıya içten sevgilerimle saygılarımı sunuyorum. Burada çok sayıda dostlarım var. Sendika temsilcilerimiz burada. Sivil toplum örgütleri burada. Muhtarlarımız burada. Spor kulüplerimiz, çok özür dilerim. Spor kulüplerimizi bir kez daha onlara çok önemli bir görev düşüyor. Onların 16 tane spor kulübümüz var. Onların verdiği başarı hikayesi emin olun ki bizden daha çok. Niye biliyor musunuz? Çocuklarımıza dokunuyorlar. Kötü alışkanlıklardan kurtarıyorlar. Onların lüzumsuz bir şekilde telef olmalarını ortadan kaldırıyorlar. Evet, başta gördüğüm bütün spor kulüp başkanlarıma, 16'sına da buradan şükranlarımı sunuyorum. İyi ki varlar, iyi ki onlarla da yollarımız kesişti.
Bu arada sevgili dostlarım, kürsüye alışım ama bazen heyecan hala eskisi gibi devam ediyor. O yüzden de kusuruma bakmayın. Atladığım varsa, ihmal ettiğim komşu varsa, bugüne kadar elimi uzatamadığım ya da herhangi bir komşumun kalbini kırmışsam bu vesileyle onlardan da özür dilerim. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Çok teşekkür ediyorum.
Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel.